Bugün bölüm dokuza hoş geldiniz. Burada bayağı fazla şey var. Şu papağanı öldürelim. Neyse öldürmeyelim. Onun da yaşamaya hakkı var. Bayağı fazla bir at var. Beni reddetmeyeni alacağım. Bakalım reddetmezsen. Seveceksin beni. İ, o, üç hakkın var. Son hakkın. Ben sen... Tamam. Şunun da üç hakkı verelim. Dur o sayılmaz ikinci. Benim hatam da. Tamam o beni kabullendi. Evet kabullendi bu beni. Kabullendin. Abi nasıl ya? Neyse ben bu atı istiyorum. Hı. Bir saniye. Bir tane daha şeyim olması gerek. At etiketi mi? Pardon at etiketi diyorum. Eğerim bir tane daha olması gerekecek. Bir tane daha vardı diye hatırlıyorum ben. Hı, tamam. Dur şimdi şunu şey yapalım, bir tane zırh. Şöyle miydi neydi? Ha şöyleymiş bak. Fıt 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 fıt. At diyelim. Eğri de alalım. At diyelim. At. Zırh. Neyse zırha gerek yok. Her türlü atlar güzel. Ha, at sürüsünü ben şeye koymadım. Neyse dur. Eğerle binemeyiz değil mi? Bunun şeyi mi, annesi mi? Bunu net istiyorum. Net istiyorum seni. Seni net istiyorum. Ya bu seni net istiyorum ama. Nasıl sahiplendim? Annen değil mi bu senin?
Şöyle hmm, yüzüne tırmanıyor merak ettim. Nerede? Hı. Annen değil mi? Gel. Hı. Burada da bayağı bir şey var çünkü öldürdüm birkaç tane şey içeri alıp. Seni de ben sahipleneceğim. Şimdi at yerine koyalım seni. Dur, annenin yanına gitmek ister misin? İstersen geç. Abi seni de vurmaya kıyamıyorum ki. Neyse gel. Abi benim kurt kıydı. O at, at kaçıyor mu? Şşt. Nereye? Nereye ha? Ha? Sen nereye bakayım? Aa, ayıp he. Şu da çok iyi de. De eğerim yok. Abi gel ben seni kayışla alayım belki. Çok güzelsin çünkü. Ama acayip güzelsin. Bekle sana. Neyse. Atımızı da aldığımıza göre atlarımızı üç tane at aldık yani. Diğer atlar gitmiş. Ya beyaz at falan vardı. Onlar nerede? Neyse zaten iki tane eğrimiz var. Bakın atarlı bir tane küçük var. At, at etiketi koydum yani şey. Yağmacı kulesi falan gördüm. Orada at etiketi çıktı. Tek şuna at koyamadım. Bunlara bir de şu çöl eti, çölden bulunduğu için çöl eti panda, karabaş, cesur cesur. Senin de adı cesur. Yani bence güzel isim. Küçüğü hep yanında taşıyacağım ha. Siz niye kaçıyorsunuz oradan, orayı yükseltmek mi lazım? Orayı ben bir yine yükselteyim de. Ne olur ne olmaz şimdi. Kaçarsınız maçarsınız hiç uğraşamam. Şey zaten kaçardı. Evet. Biraz çıksın. Çık biraz götünü. Heh. Siz hemen kaç. Ha. Hmm, şimdi siz kaçarsınız falan diye bunu koydum. Hmm, merak etmeyin, önemli bir olay yok. Sağ olsun, niye merak edeceksiniz ki? Değil mi yani?
Ben zaten kaçamaz da. At ya bunlar şimdi belli olmaz ya sağa sola. Şuraya da koyabilirim. Aslında da yok olmaz. At çıkışlarını engeller. Yine bence şunu koyabilirim. Daha güzel durur. At hayır. Bak ikisini de benekli. Kayış alalım. At istiyorum abi. Şöyle bir tane kayış alalım da. At istiyorum çünkü. Hı hı, at vardı çok iyiydi. Gel bakayım atarla. Bu at. Şuralarda bir yerlerde görmüştüm. Bu değil. Atarla öldürür şimdi onu. Evet. Neredeydi bakalım? Atarla öldü mü at? Neyse atlar gitmiş. Hı, burada. Gel. Seni çok seviyorum. Şunu alayım da. Hala şey yapalım. Gel. Gel. Sana da yer bulacağım, merak etme. Gel bakalım. Hop hop. Gel. Tarlaya yem olmak istemiyorsan gel yani. Öyle diyeyim. Hop. Bak. Tarlaya yemek ol tarlaya yem olmak istemezsin diye düşünüyorum. Sen güzel bir atsın. Ben de seni ya tarlaya yem etmek istemem ama. Yani. Hı, tamam. Artık benim olduğuna göre. Ya şurada deri falan var mı? Envanterimde var. Şöyle bir tane deri bulalım. Atarla gel buraya. Şimdi daha demin şey yaptığın at nerede? Kaç tane deri var? Üç. Bize dokuz, sekiz, yedi tane lazım. Üç tane işte derim oldu.
Hayır ya da dur. Atarlı dur. Atarlı dur. Atarlı. Hayır. Atarlı. Atarlı. Dur. Dur. Tamam dur. İşte. Vur ona, vur ona. Ona vur ama dur. Hı, diğerine vurma. Bu atlar değerli. Gel. Değerli at bunlar. Boğazın falan olur. Sen de gel bakayım. Kalk ama sakın birine bulaşayım deme. Gel. Tarlaya yem olmayı hak etmek istiyor musunuz? Hak etmek istiyorsanız hak ettirebilirim. Bunlar değerli çift bunlar. Da verebiliriz. Uy, aferin aslanıma. Şşt, aferin. Aferin aslanıma, sık. Abi bebek zombi, sen bana sık. Aslanım hadi. Tarla da bayağı iyi ya. Yakında canavarlar var. Zombi var aslında sadece. Ama bak, bak burada zombi ne diyor? Ama dur, arkada otoklik açıldı. Abi burada nasıl zombi doğuyor? Meşale yapmayı da bilmiyorum. Nerede bu zombi falan? Zombi var sadece de. Of, atarlı abimiz büyümüş. Hı, buradaki zombi diyor. Abi, Hmm, başka da zombi yok zaten. Şöyle yatalım bence. Yat yaptırır artık. Bu şeyleri aldırmayın. Sonra kaç saattir açık yani. O yüzden aldırmayın. Bazen arkada beni öldürmesin zombiler falan diye gece olursa açık bırakıyorum. G modda. O yüzden. Bunlar değerli at bak. Atlara bir şey yapamazsın. İşte atarlı. İndirme. Atarlı, atarlı. Hadi atarlı. Hadi atarlı. <clears throat> Arkadaşlar çimenli toprak. Çimenli, çimenli toprak. Çimenli toprak. Bak çimenli toprak arkadaşlar. Gördüğünüz gözünüzün önünde aldım yani çimenli toprak. Şöyle koyalım. Aa, örsüm de var aslında benim. Örs bulmuştum şeyden. Nereden kullanılır diye sormayın. Şu oka sonsuzluk basalım önce. Hmm, bastım sonsuzluğu valla. Oka sonsuzluk. <laughs> Y'ye sonsuzluk basacaktık zaten. Hop. Ha, mesela gel bakalım. Hop. Atarlı saldır. Bak mesela ben atacağım okumu. Atarlı saldıracak. Ama basit atarlı. Hop. Mesela şöyle bakayım. Creeper patladı. Şöyle örnek verelim. Ben böyle attım. Okumu attım yani. Atarlı. Ben okuma attım, seni bekliyorum. Başka atarlı ok attım da. Çaktırmıyor, fark etmedi. Hangisi miydi o? Buydu buydu. Bu değildi belki de. Hayır. Uğraşacağız şimdi yine. Yine uğraşacağız.
Neyse ben bunu video dışında düzeltirim artık. Evet, bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay size de. Bugün de son bölüm herhalde. dokuzuncu onuncu bölüm mü ne? Artık bayağı gelişti Minecraft ama hala izlenmelim yok. İzleyin şu videoları. Neyse bay bay.